Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bilgi Sarmal kitabından ilerlediğimizi söylemiştik daha önce. Önermede devam ediyoruz arkadaşlar. Test 2'deyiz. Başlığımız ne? Bileşik önermeler 1 diyoruz. Önerme öğrendik. Şimdi bileşik önerme. Birden fazla önerme birbiriyle ilgilendirildiği durumda neler yapacağız? Tamam mı? Şimdi şunu şöyle yapalım. Engel olsun. Bismillah. 2 veya daha az, daha fazla önermenin veya ve ya da falan fişmekan gibi ancak ve ancak gibi matematiksel bağlaçlarla bağlanmasıyla oluşan yeni önermelere bileşik önerme. 2 veya daha fazla. Şimdi dikkat et, anlatalım hızlıca. V veya veya normal V ile gösterilir. V dediğin ifade de ters V ile gösterilir. Ters V. Şimdi neler olur? Şimdi senin dikkat et. V'de doğru olabilmesi için tek şart var. Sonucun doğru olabilmesi için iki önermede doğru olacak ki P ve Q doğru olsun. Bir tanesinin doğru olması yetmiyor. Sonucu 0 yapıyor. Veya'da da şöyle oluyor arkadaşlar. İki önerme var. Veya'da da bir tanesinin doğru olması yetiyor. Tek ne zaman yanlış olabilir? İkisi de yanlış olursa sonuç yanlış oluyor. Onun dışında bir tane bile doğru olursa önerme doğru oluyor. Şimdi bunlarla ilgili tabii daha detaylı inceleyeceğimiz için burada biraz ilerleyelim. Şimdi şöyle tek kuvvet özelliği. Veya'da da V'de de yapacağını biliyorsun. P olasılığının değeri neyse kendisi yine V'ye veya da ikisine de işleme girdi mi sonuç kendisi yine aynı olur. Yani 1 V 1 veya 1 1'dir. 0 veya 0 0'dır. Aynı mantık V'de de geçerli. Değişme özelliği arkadaşlar. Şimdi dikkat et. P veya Q, Q veya P'ye eşittir. Tamam mı? Yer değişebilir. P ve Q, Q ve P'ye eşit. Birleşme özelliğinde de şudur. Bakın birleşmede şu iki önerme aynı olacak. Yani biri V, biri veya olmaz. Tamam mı? Bunu kullanabilmen için. O zaman ne yapacaksın? Hani parantez değer değiştirme gibi düşünebilirsin. İki işlem de aynı mı? Parantezi şuraya koyarım, bunu dışta koyarım gibi. Sadeleştirme. Veya da 1 ile ne işleme girerse girsin. Hani P'nin değeri 1 de olsa 0 da sonuç 1'dir. Neden? Veya'nın özelliği o. Bir tane 1 olması yetiyor. Veya da 0 varsa bu 1 olursa 1 veya 0 1'dir. 0 veya 0 0'dır. Yani veya da 1 0 varsa sonuç diğerine bağlıdır. Diğerine ise sonuç da olur. Bir önermenin değeri ile önermenin değilinin yani olumsuzunun işleme girmesi veya da 1'dir. Yani P 1 ise değili 0'dır. Veya da bir tane 1 olması yetiyordu. P 0 ise değili 1'dir. Yine bir tane 1 en azından var. Sonuç 1 oluyor. Şimdi V'de de bakıyoruz. 1 ile işleme giriyorsa bir önerme kendisi değerine olur. 0 veya 1 0'dır. 1 veya 1 1'dir. 0 ile işleme girdi mi daima 0'dır. Veya da V'de özür dilerim. V'de bir önerme ve değil işleme girdi mi sonuç 0 oluyor. Bunları özelleyelim. Dağılma özelliği. Dağılmada aynı mantık. Bak şöyle yapacaksın. Dikkat et. İçeridekini ortaya yaz. Bunları dağıt. Ne demek istiyorum? Hemen şöyle yapalım. İçerideki ortaya yazdım. Bunu. Şimdi P ve Q yazdım. Sonra P ve veya pardon R. Tamam mı? Bunu yazıyorsun. Aynı mantık diğerine de geçerli. De Morgan kuralda da şunu yapıyorsun. Bir değil aldığın zaman sırayla başlıyorsun. P'nin değili. Ortadaki veya ise V, V ise veya ters çevirirsin. İkincisinin değili. Tamam mı? Burada da aynısını uygularsın. Absorbe kuralında da 1 veya 1V pardon V veya 1 veya 1V. Yani ikisinden de birer tane varsa önermenin kendisi ve başka önerme, önermenin kendisi ve başka önerme ise dışarıdaki önerme absorbe götürüp kalır arkadaşlar. Tamam, şimdi şunları öğrendik. Şimdi sorularda daha iyi öğreniliyor bu tarz konular. Biraz cümlesel konular anlatılması zor olan konulardır ama halledeceğiz. Şimdi bakalım. 1. Seyit ve Mehmet birlikte Çankırı'ya gitti ifadesinin olası durumları neler olabilir yani? Çankırı'ya Seyit gitmiş, Mehmet gitmemiş olabilir. Hayır, olamaz. Birlikte gitmişler. Yani bu yanlış. Olası durum değil. Çankırı'ya Mehmet gitmiş, Seyit gitmemiş olabilir. Hayır, ikisi de gitmiş. Olamaz. Çankırı'ya hem Seyit hem Mehmet gitmiş. Birlikte gitmişler. Olabilecek tek ihtimal budur. Yani ne diyoruz? Yalnız 3. Allah'ım bu neydi böyle? Bu kadar kalın olmaz. Ne diyoruz? Bir Ceyhan. Devam edelim öğrenmeye. Matematik öğretmeni Gülay Hanım'ın öğrencilerine sorduğu soruyu dikkat. Elif veya Alperen doğru cevaplamıştır İfadesinin olası durumları nelerdir? Bak, Elif veya Alperen, yani ikisinden biri. Soruyu yalnız Elif doğru cevaplamış olabilir. Evet, ikisinden biri. Soruyu yalnız Alperen cevaplamış olabilir. Soruyu hem Elif hem Alperen doğru cevaplamış olamaz. Veya diyor. Alternatif var. İkisi birlikte olsaydı o V derdi. Hangileri olası durumlardır? 1 ve 2. 2 Denizli. Bilgilerimizi konuşturalım. Dikkat et. P ve Q değil. P ve Q'nun değilini işleme sokuyorsun. Şimdi şöyle yapalım. Yazalım. P 1'miş. V Q'nun değili Q1 ise değili 0'dır. V'de sonucun 0 olabilmesi için, doğru olabilmesi için ikisinin de doğru olması lazım. Değil. O zaman sonuç 0'dır. Sırasında diyor A 0. İlk sırada 0 olacak. 1 gitti. 1 gitti. Böyle eledik ilkini. Şimdi P1 V Q'nun değili. Q 0'dı. Değili 1. 1 veya 1. 1 ve 1 1'dir. B ikincisi 1. 0'a 1 olacak. 0'a 1. Allah, eleyemedim. Bakıyorum P 0'dı. V Q'nun değili Q1'di, değili 0'dı. 0 ve 0 0'dır. Üçüncüsü 0. 0 1 0 olacak. 0 1 0 0 1 0 0 1 1. Bu da elendi.
P 0 burada şu durumda. V Q'nun değili Q0 değili 1'dir. V'de ikisi de 1 olmalı. Olmadığı zaman sonuç 0'dır. Yani 0, 1, 0, 0 benim aradığım cevap olur. 3 Adana. Az önceki kuralların uygulanışı bu. Verilenlere göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi P veya P ve 1 P midir? V'de ne diyorduk? 1 ile işleme giriyorsa arkadaşım sonuca bilinmeyen önermeye dayanır. Yani bu 1 olursa sonuç 1 oluyor. 0 olursa 0 oluyor. Yani sonuç P'nin kendisi gibi olacak. Bu doğru. Karışık gidelim. Belki çabuk buluruz. Mesela C'ye gidelim. P veya Q, Q veya P değişme özelliği var demiştik. Yeter ki aradaki bağlaç değişmesin. Bu da doğru. Ne diyelim? D diyelim. P ve P'nin değili 1'dir. Arkadaşlar bir tane D önermeyle bile bulabilirsin. P 0 mı? Veya değili 1. Ya da bunu 1 verirsen değili 0 olacak. V'de sonucun 1 olması için ikisi de ne olması lazım arkadaşlar? 1 olması lazım değil. O zaman bunun sonucu 0. 1'dir diyor. Yanlış olanı laps diye yakaladım. 4 Denizli. 5. Önermelerinin doğruluk değeri. Şimdi 2 artı 3 5. Küçüktür 7 eksi 2 5. 5 5'ten küçük müdür? Hayır. Yanlış önerme. Yani P'nin değeri, önerme değeri 0. 8'i 2'ye böl 4. 1 çıkar 3. Eşit midir 3'e? Evet doğru. Q 1 diyebiliriz. P 0 V 1. V'de ikisi de 1 olmalı doğru olması için. Bunun değeri 0'dır. 1 olanı soruyor. Bu gitti. Eledim. P 0'dı. V 0. V'de ikisi de 0 ise sonuç 0'dır. 1 olanı arıyorum. Bu da net şekilde gitti. P neydi? 0. V Q'nun değili Q 1'di. Değili 0. 0 ve 0 0'dır arkadaşlar. 1 olanı arıyorum ben. P'nin değili P0 değili 1. V Q 1. 1 ve 1 ne diyorduk? 1'dir. 1 olanı arıyorduk. O zaman ne diyoruz? 5 Denizli. Şimdi güzel. Bununla şöyle bir ifade ile şunu da farklı bir renkle gösterelim arkadaşlar. Şununla şu ifadeyi V işlemine sokmuşsun. Sonuç 1 olmuş. Zaten bunun tek alternatifi var. V'de sonucun 1 olması için ikisi de bu da bu da 1 olmalı. Şimdi şurada yazacağız. P'nin değerini bulalım. Q, R. R'nin değeri 1 olarak buldum. Şimdi dikkat et. Şöyle bir ifade var. Değilini almışım. 1 olmuş. O zaman o aşağıda dediğim ifade ne olacak? 0. 0'ın değili anca 1'dir. İçerideki şu ifade nedir? 0. Veya da 0'ın olması için ikisinden olması lazım? 0 olması lazım. P'nin değili 0 ise P1. Q da 0. Önermeleri bulduk. Yerine yazacağız. Hangi? Karışık gidelim. C diyelim. 0 veya P. P1'dir. 0 veya 1 1'dir veya da bir tane 1 olması yeter. Bu doğru. Ben yanlış olanı arıyorum arkadaşlar. Karışık gidelim. A diyelim. P 1 veya Q 0. 1 veya 0'ın ne olduğunu biliyorum. 1'e eşit olduğunu biliyorum. Bu da doğru. Ne diyelim? D. Q'nun değili Q 0 değili 1. Veya R'nin değili R 1'dir değili 0. 1 veya 0 1'dir. Ama burada 0 diyor. Yanlış olanı yakaladım. 6 Denizli. Oo, 7. Çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. Şöyle yapalım. 2022 TYT sorusu. Biraz daha geriye gidelim. Filiz başlangıç noktasından yola çıkarak 3 yol ayrımından geçmiş ve arkadaşları olan Ahmet, Banu, Cem, Derya ve Elif'ten birine gitmiştir. Hepsine gitmiştir, ne olacak? PQR önermeleri var. Bunun değeri önermesi doğru olduğuna göre, yani değeri 1 olduğuna göre Filiz nereye gitmiştir? Şimdi şurada ilk önce bir inceleme yapalım. Sonra yukarı çıkarız. Bunun doğruluk değeri 1. Şöyle düzgün yazayım. 1. Sen burada ne yapıyorsun? Bir V işlemi var. V'nin sonucu 1 ise ikisi de 1 olmak zorunda. Şuraya yazacağım. Hatta şurada yeri var. Bak P'nin değili 1'miş. O zaman P 0 çıktı. Şunu yan tarafa alayım. Q ve R dediğim ifadede 1 çıktı. Burada da garantilik var arkadaşlar. Neden garantilik var? V'nin sonucu 1 ise ikisi de doğru olmak zorunda. Tamam mı? Tamam. Bu önermelere göre gidelim. Şimdi nereye gitmiş? Görelim. Filizcik. İlk başta yol ne diyor? İlk yol ayrımında Filiz buradan geliyor. İlk yol ayrımı burası. Soldaki yoldan gitmiştir diyor P ifadesi. Yanlış diyor, o zaman sağdan gidiyor. Bu tarafa gitti. Geldim ikinci yol ayrımına, burası. Hani buraya gidecek, buraya gidecek hangisi bilmediğim için öyle diyorum. Buradaki yol ayrımı burası şimdi. Önerme diyor ki ikinci yol ayrımında çiçekçinin bulunduğu yoldan gitmiştir. Doğru diyor. O zaman buradan gidiyor. Yine bir yol ayrımına geliyor. Üçüncü yol ayrımında da sağdaki yoldan gitmiştir diyor. Bu da doğru. Sağdaki yoldan gideceği, ulaşacağı, evine gideceği arkadaşı Derya olur diyoruz. Denizli. Hemen 8. soruya gelelim arkadaşlar. Absorbe kuralı diye az önce anlattığımız kuralı burada uygulamasını yapacağız. Şimdi dağılma kuralı, De Morgan kuralı olarak ne demiştik? Şöyle yapalım. Değil içeri dağılınca ne oluyordu? P'nin değilinin değili kendisidir. Aradaki değişiyordu. V veya oldu. Q'nun değilinin değili kendisidir. Böyle yaptım. Sonra şimdi göreceksin. Dağılma özellik. Ne demiştik arkadaşlar? İçeridekini dışarı al. Bak. İçeridekini dışarı al. Dışarıdakini içeri al. P veya P'nin değili P'nin değili tamam. Veya Q veya P'nin değili. Bunu bulduk. Bak şimdi adım adım yaklaşacaksın. Bu karışık ifadeden neler çıktığını göreceksin şimdi sen. V'de ne demiştik? Bir önerme kendisinin değiliyle V işlemi veya işlemine girerse sonuç 1'dir. Neden? Bu 1 ise bu 0, bu 0 ise bu 1 olacak değili. İçinde en az bir tane 1 varsa sonuç 1'dir. Tamam. Şunu yanlış yazmış arkadaşlar. Bakın şurada şöyleymiş. Ben de diyorum bu niye böyle olacak? Tamam mı? Şura ve şura olacak. Heh, güzel. Düzenleyelim. Bu sefer de olay değişti. 1 veya 0 0'dır. 0 veya 1 0'dır. Yani bu sonuç her zaman 0'dır. 0 veya bir şey onun sonucuna bağlı. 0 veya 1 1'dir. 0 veya 1 0 veya 0 0'dır. Yani bu sonuç şuraya bağlı. Ona eşittir diyebiliyorum. Q ve P'nin değili diyebiliyorum. V, Q. Absorbe kuralını gördün mü? Gördün bak. V veya var. Bunun kendi işleme girmesi, başka bir şeyin işleme girmesi var. Sonuç ne diyorduk o zaman? Dışarıdaki diyorduk. Bunu zihninde bu şekilde tutabilirsin. 8 Bursa. Evet. 9. sorumuz. 2021 TYT çıkmış sınav sorusu. Bir ressam yaptığı her bir tablonun sağ alt köşesine o tabloyu tamamladığı yılı asmaktadır, yazmaktadır. 2021 yılında yaptığı 3 tabloyu sergilemek isteyen bu ressamın tablolarının sergi alanındaki duvarlara asılması ile ilgili önermeleri veriliyor. Tamam, güzel. Falan fiş mekan önermesinin doğru olduğu bilindiğine göre. O zaman şöyle yaparım. Bunu almayalım, yanlış yaparız. Seni şöyle kaldıralım baba. Doğruluk değeri 1'miş o zaman. Doğru olduğu biliniyor. Buna göre resimlerin durumu ile asılışına ilgili şeyi soruyor. Bir defa V var. V'de sonucun doğru olabilmesi için ikisinin de mecbur 1 olmalı. Yani şöyle bak R1 çıktı direkt. Bak şöyle yazalım hadi öyle üşenmeyelim. P veya Q'nun değil. Bu dediğim ifade de 1 olacak. O zaman içerisi ne olacak? 0. P veya Q 0. Veya da sonucun 0 olması için mecbur ikisi de 0 olacak. Tamam mı? Bir defa önermeleri aşağıda inceleyeceğiz. İlk önermemiz yanlışmış. Bana diyor ki duvardaki her tabloya ters asılmıştır. Yanlış. Bazıları düz de asılabilir. Burada her tablo yanlış asılmıştır. Bak bu yanlış önerme. Bakayım hepsi yanlış asılan var mı başka? Var. Bak bu da gitti. Her tablo yanlış asılmıştır diyor. Önerme yanlış. Yani hepsi yanlış asılmamış. Ters asılmamış pardon. İkinci önerme Q önermesi. Her tabloda en az bir kişi var. Yanlış. Kişi olmayan tabloda olabilir. O zaman her tabloda en az bir kişi vardır önergesi yanlışsa her tabloda en az bir kişinin olduğu şıkları da atıyorum. Üçüncü önerme R önermesi. Her tablonun şekli dikdörtgendir. Bu doğruymuş. Her tablo dikdörtgen olacakmış. Bakıyorum burada üçgenler de var. Son şık da gitti. Şartları sağlayan sadece ne oluyor arkadaşlar? A şıkkı olur diyebiliyoruz. 9 Adana. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.